Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte nefis kremalı havuç çorbası yapacağız. Bu çorbayı tadan herkes mutlaka sizden tarifini isteyecek. O halde vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. İlk olarak bir orta boy soğanı ince ince doğrayalım. Ardından beş orta boy havucu soyup temizleyelim. Ve küçük küçük doğrayalım. Dilerseniz havuçları rendeleyerek de kullanabilirsiniz. üç dört dal dereotunu ince ince kıyalım ve kenara alalım. Orta ateşte ısıttığımız bir tencereye otuz milim sıvı yağ ekleyelim ve doğradığımız soğanları ilave edelim. Soğanları beyaz kalacak şekilde kavuralım. Ardından iki diş sarımsağı ekleyelim. Şimdi yetmiş gram unu tencereye alıp unun rengini değiştirmeden iyice karıştırarak kavuralım. Daha sonra bir buçuk litre sıcak suyu azar azar ekleyerek karıştıralım. Bu aşamada dikkatli olalım ki un topaklanmasın. Hazırladığımız havuçları da tencereye ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Çorbanın dibi tutmaması için orta ateşte sürekli karıştırarak kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra beş gram tuz ekleyelim. Havuçlar yumuşadığında bir blender yardımıyla çorbayı pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekelim. Eğer blenderınız yoksa havuçları süzgeçten geçirerek ezebilirsiniz. Çorbanın içine yavaş yavaş dört yüz milim süt ekleyelim ve karıştıralım. Eğer elinizde krema varsa süt yerine iki yüz gram krema da kullanabilirsiniz. Çorbamıza lezzet katmak için iki gram zerdeçal, iki gram zencefil, iki gram karabiber ekleyelim. Tüm baharatları ekledikten sonra üç dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatalım. Küçük bir tavada altmış gram tereyağını eritip içine doğradığımız dereotlarını ekleyelim.
iki dakika kadar kavurduktan sonra bu nefis sosu çorbamızın üzerine gezdirelim. Ve işte harika kremalı havuç çorbamız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.